Kıymetli takipçilerimiz, günün önemli haberleriyle birlikteyiz. Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yunan basınında konuşan ABD'li uzmanlar Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hava üssüne konuşlandırdığı İHA'larla bölgedeki hava hakimiyetini ve hareket yarıçapını Lübnan ve İsrail kıyılarına kadar genişlettiğini ifade etti. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Geçitkale Askeri Havaalanı'na konuşlandıracağı Türk İHA'ları Yunanları rahatsız etti. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in 2 yıl önce yaptığı açıklamalara yer veren Yunan basını, Dalaman Deniz Hava Üs Komutanlığı'nda konuştuğu Türk insansız hava aracının Geçitkale Havaalanı'na ulaştığı ve Türk İHA'larının Doğu Akdeniz'de ilk görev uçuşuna başladığı bilgisine yer verdi. Konuya ilişkin Yunan basını Amerikalı uzman Michael Rubin'in görüşlerine haberde yer verdi. Türkiye'nin Geçitkale Askeri Havaalanı'nı modernize ettiğini belirten Rubin, son zamanlarda Türkiye birçok Bayraktar TB2 Lefkoşa'ya taşıdı. Türkiye böylelikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yeni insansız hava aracı üssüyle bölgedeki hava hakimiyetini ve hareket yarıçapını Lübnan ve İsrail kıyılarına kadar genişletmiş olduğu ifadelerini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu 13 Aralık'ta Geçitkale Havaalanı'nın İHA'larla yürütülecek faaliyetler için kullanılması kararı almıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti Türkiye'nin talebi üzerine Geçitkale Havaalanı'nın Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'na tahsis edilmesine onay vermişti. Geçitkale Havaalanı'na ilk iha 16 Aralık'ta Türkiye'den getirildi. İsrail'de koalisyon hükümetinin güven oyu almasının ardından Netanyahu, Knesset'te oturduğu koltuktan kalkması için uyarı aldı. Netanyahu'nun tüm dünyaya rezil olduğu anlar sosyal medyada dalga konusu oldu. İsrail'de muhalif partilerin kurduğu koalisyon hükümetinin mecliste aldığı güven oyuyla 12 yıllık Netanyahu dönemi resmen bitti. Netanyahu'nun koltuğunu kaybettiğini anladığı anda yaşadığı şok sosyal medyada paylaşılan bir video ile gözler önüne serildi. Binlerce kişi tarafından paylaşılan görüntülerde Netanyahu, Knesset'te 12 yıldır oturduğu başbakanlık koltuğundan uyarılarak kaldırılıyor. İsrail parlamentosuna yapılan oylamada Yamina Partisi lideri Naftali Bennett ve Yesh Atid Partisi lideri Yair Lapid öncülüğündeki koalisyon hükümetinin güven oyu almasıyla 12 yıllık Benjamin Netanyahu dönemi resmen sona erdi. Bennett, 2023'e kadar başbakanlık görevini üstlenmesinin ardından görevi Lapid'e devredecek. Netanyahu ise artık Likud Partisi'nin genel başkanı ve muhalefet lideri pozisyonunda olacak. Sosyal medyaya düşen bir görüntü ise Netanyahu'nun 12 yıl sonra aldığı darbenin etkisini gözler önüne serdi. Binlerce kişi tarafından paylaşılan videoda Netanyahu, Knesset'te 12 yıldır oturduğu başbakanlık koltuğundan uyarılarak kaldırılıyor.
Başkent Tel Aviv'de bulunan Rabin Meydanı'nda toplanan binlerce kişi Netanyahu döneminin sona erişini kutladı. Göstericiler ellerinde İsrail bayrakları ile "Güle güle Bibi" yazılı pankartlar taşıdı. Polonya Dışişleri Bakanı Zbigniew Rau, Türkiye'nin NATO için önemli bir müttefik olduğuna işaret ederek, "Türkiye özgür dünyanın savunması için gerekli bir müttefiktir. Askeri yönetim altında olduğu zamanlarda bile bir NATO üyesi olarak güvenilirliği konusunda hiçbir şüphe duyulmadı. Bugünkü Türkiye demokratik bir ülke olurken durumda farklı değildir. NATO ve Avrupa'nın Türk müttefiklerine ihtiyacı vardır" ifadelerini kullandı. Rau, Polonya'nın Rzeczpospolita gazetesine verdiği söyleşide Türkiye'nin Avrupa ve NATO için taşıdığı öneme değindi. ABD Başkanı Joe Biden'ın planlanan tek baş başa görüşmesinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile olduğunu vurgulayan Rau şunları söyledi. Türkiye hem ABD hem de Polonya için kilit bir müttefiktir. Bunun kanıtlarından biri de Başkan Biden'ın Brüksel'de yapılacak NATO zirvesi için planlanan tek ikili görüşmesinin Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yapacağı görüşme olmasıdır. ABD Afganistan'dan çekilirken bu çekilmenin gözetimi Türk ordusu tarafından yapılıyor. Şunu da unutmamak gerekir ki Türkiye özgür dünyanın savunması için gerekli bir müttefiktir. Askeri yönetim altında olduğu zamanlarda bile bir NATO üyesi olarak güvenilirliği konusunda hiçbir şüphe duyulmadı. Bugünkü Türkiye demokratik bir ülke olurken durumda farklı değildir. NATO ve Avrupa'nın Türk müttefiklerine ihtiyacı vardır. Rau, bölgesel ve küresel gelişmelere ilişkinde açıklamalarda bulundu. Baltık Denizi'nden geçerek Rus doğal gazını Avrupa'ya ulaştıracak Nord Stream 2 projesini inşa eden şirketlere ABD'nin uyguladığı yaptırımdan vazgeçmesi haberini basından duyduğunu belirten Rau, Amerikalı müttefiklerimiz bu kararın sonuçlarına dünyanın en çok maruz kalacak olan bölgesiyle müzakere için vakit bulamamışlardır dedi. Bu projenin Ukrayna, Polonya ve diğer NATO ile Orta Avrupa ülkeleri için askeri tehdidi artıracağına da işaret eden Rau, Rusya'yı komşularına karşı agresif bir siyaset yürütmekle suçladı. Rau, Belarus'taki gelişmelere ilişkinde değerlendirmelerde bulunarak Polonyalılar Belarus demokrasisini kendi hayatlarını ve sevdiklerini tehlikeye atan cesur Belarusluları desteklemek için birleşmeli. Bu sayede Belarus halkı demokrasi hakkını kazanabilir ifadelerini kullandı. Belçika'da kritik zirve devam ederken NATO savaş gemileri Karadeniz'e girdi. Savaş gemileri bölgede hareket ederken Rusya'dan açıklama geldi. Rusya Savunma Bakanlığı güdümlü füzelerle donatılmış NATO'ya ait iki savaş gemisinin Karadeniz'e girdiğini, gemilerin Rusya Karadeniz filosu tarafından takibe alındığını bildirdi. Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı Ulusal Savunma Yönetim Merkezi'nden yapılan açıklamada güdümlü füzelerle donatılmış NATO'ya ait iki savaş gemisinin Karadeniz'e girdiği, gemilerin Rusya Karadeniz filosu tarafından takibe alındığı belirtildi.
Gemilerden birinin İngiliz Kraliyet Donanması'na ait HMS Defender muhribi, diğerinin ise Hollanda donanmasına ait Everton fırkateyni olduğu ifade edildi. Karadeniz filosunun güçleri ve araçları 14 Haziran 2021 tarihinde Karadeniz'e giren İngiliz Kraliyet Donanması'na ait HMS Defender muhribi ile Hollanda donanmasına ait Everton fırkateynini takibe başladı. Dün de ABD donanmasına ait bir muhrip Karadeniz'e girmişti. NATO'ya ait gemiler sürekli olarak bölgede varlık gösteriyor. Ocak ayında ABD'ye ait USS Porter ve USS Donald Cook adlı füze fırkateynleri, Mart ayında da USS Thomas Hudner destroyeri ile USS Monterey kruvazörü Karadeniz'e girmişti. Moskova buna karşılık olarak deniz muhaberesi de içeren tatbikat başlatmıştı. Rusya, Karadeniz'e kıyı olmayan ülkelere ait savaş gemilerinin bölgedeki varlığının istikrara katkı sağlamadığını defalarca dile getirmişti. Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi sona erdi. NATO zirvesi bildirisinde Türkiye için güvenlik tedbirlerine katkılarımızı artırdık. Bunun tam olarak uygulanmasına bağlılığımız sürmektedir denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Brüksel'deki NATO karargahına geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de eşlik etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere geldiği Brüksel'deki ikili temasları kapsamında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile de görüştü. Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi sonrası sonuç bildirisi yayınlandı. Suriye'deki Esed rejiminin füzeleri kendi halkına karşı kullandığını belirten bildiride, Suriye'den Türkiye'yi bir kez daha vurabilecek veya tehdit edebilecek füze atışlarına karşı müteyakkız olmaya devam ediyoruz. Suriye'den balistik füze tehdidini izlemeye ve değerlendirmeye devam ediyoruz denildi. Bildiride Suriye'de güvenlik ve istikrarın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararı uyarınca gerçek bir siyasi süreç olmadan sağlanamayacağı vurgulandı. Suriye genelinde bir ateşkes ile Birleşmiş Milletler'in Suriye halkına insani yardımlarının en az 12 ay boyunca yapılmasını sağlayacak yeniden yetkilendirme yapılması çağrısında bulunan bildiride, müttefikimiz Türkiye'ye milyonlarca Suriyeli'ye ev sahipliği yaptığı için takdirlerimizi yineliyoruz ifadesine yer verildi. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, NATO'nun yapıcı ortak olarak tanımlanan Rusya'nın yer aldığı stratejik konseptini bu ülkenin yeni gerçeklere uymadığı için yeniden kaleme alacağı belirtildi. Sullivan, İngiltere'den Brüksel'e gittiği uçakta verdiği briefingte en son stratejik konsept 2010'da yazılmıştı. Söz konusu konsepte diğer şeylerin yanı sıra Rusya yapıcı ortak olarak tanımlanıyor ve Çin'den neredeyse hiç bahsedilmiyor. Bu nedenle NATO'nun stratejik konseptini güncellemenin zamanı geldi diye konuştu. Daha önce Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada yeni belgenin 2022'de düzenlenecek zirvede kabul edilmek üzere hazırlanacağı, şu anki zirvede ise müttefiklerin Rusya'nın saldırgan politikasına ve eylemlerine karşılık olarak NATO'nun stratejik konseptini gözden geçirmeyi kabul edecekleri belirtilmişti.
ABD Başkanı Joe Biden'ın ilk kez katıldığı NATO Liderler Zirvesi'nin bildirisinde 30 üye ülkenin 2030 stratejik konseptini kabul ettiği belirtilirken Türkiye'ye de yer verildi. Türkiye için güvenlik tedbirlerine katkılarımızı artırdık. Bunun tam olarak uygulanmasına bağlılığımız sürmektedir. Baskın ve otoriter güçlerden sistematik rekabet ve büyüyen güvenlik meydan okumalarıyla karşı karşıyayız. Başlıca endişelerimiz Rusya, Çin, terörizm, kurallara dayalı uluslararası düzene yönelik tehditler, göç ve siber güvenlik. Her zamankinden daha karmaşık şekilde ortaya çıkan yıkıcı teknolojilerin kötü niyetli kullanımı sonucu siber, hibrit ve diğer asimetrik tehditlere dezenformasyon kampanyalarda dahil olmak üzere giderek daha çok karşılaşıyoruz. Rusya, uluslararası hukuka ve uluslararası yükümlülükleriyle sorumluluklarına döndüğünü gösterene dek olağan duruma, 2014 öncesindeki ilişkilere geri dönüş söz konusu olamaz. Moskova'nın 2019'da ABD'nin çıkardığı INF Anlaşması kapsamında yasaklanan füzelerin karşılıklı konuşlandırılmaması önerisine red öneri Rusya'nın eylemleriyle tutarsız. Rusya'nın artan füze cephaneliğine ölçülü ve dengeli şekilde yanıt vereceğiz. Avrupa'da karaya nükleer silahlar konuşlandırmayı planlamıyoruz. Çin'in belirtilen hırsları ve baskın davranışları kurallara dayalı uluslararası düzene ve ittifakın güvenliğiyle ilgili alanlara sistemik meydan okumalar sunuyor. Çin zor kullanılan politikalara başvuruyor. Silahlı kuvvetlerini gizlice güçlendiriyor. Hedeflerine ulaşmak için dezenformasyonu kullanıyor. Çin'in büyüyen nüfuzu ve uluslararası politikaları ittifak olarak hep birlikte karşılık vermemiz gereken meydan okumalar oluşturabilir. Çin ile ittifakın güvenlik çıkarlarını savuran bakış açısıyla muhatap olacağız. NATO'nun Rusya'yı ana hasım olarak değerlendirdiği, Çin'i doğrudan askeri tehdit olarak nitelemediği 2030 stratejik konsepti kabul edildi. Kıymetli takipçilerimiz, sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.